Evet, şimdi akıllı bebek bezinden bahsedelim. Türkiye'de ilk kez bebekler için akıllı bez geliştirildi. Detaylar gelsin ekrana.
İdrar yolu enfeksiyonları bebeklerde çok sık görülebilen bir rahatsızlık. Ancak dertlerini dile getiremedikleri için aileler sorunu fark edemiyor ve bebekler günlerce ızdırap çekiyor. Cerrahpaşa öğretim üyeleri bu sorundan yola çıktı. İdrar yolu enfeksiyonunu tespit eden akıllı bir bebek bezi geliştirdi. Üniversite özel sektör işbirliğiyle üretime geçilen bez, idrar yolu enfeksiyonunu erken dönemde tespit edebiliyor. Dünyada ilk ve tek olma özelliği taşıyan bez sayesinde hastalık ilerlemeden kontrol altına alınıyor.
Bu gerçek bir tanı yöntemi olarak kullanılmamalı. Sadece şüphelerimizi gidermek adına bir idrar yolu enfeksiyonu bebeğimizde var mı? Bunu ön tanı olarak kullanacağımız bir yöntem.
Bezde bulunan solüsyonlar sayesinde bebeklerin idrarında enfeksiyon olup olmadığı kolayca anlaşılabiliyor. Eğer bebeğin idrarında bakteriyel kaynaklı bir enfeksiyon söz konusuysa bez üzerinde pembe bir renk meydana geliyor. Bebek bezinde oluşan pembe renk bebeğin sağlık durumunda bir problem olduğu konusunda ebeveynleri uyarıyor. Akıllı bebek bezinin diğer bezlerden bir farkı yok. Tüm bebeklerde kullanılabiliyor.